Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı bekliyorum yorum yapmayı unutmayın şimdi geçelim videomuza aklına biz ve Ayça Ayşen Turan çiftliğinden harika görüntüler geldi ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler günler videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.